Onlara de ki ben çok yakınım. Ee, bir şey isterlerse o isteklerine icabet ederim. Öyleyse onlar da benim isteklerime cevap versinler ki rüşte erebilsinler. Rüşt meselesinin ne kadar geleneksel anlayışta, kültürümüzde olduğunu biliriz biz. Ama bunu Allah Teala zaten istiyor arkadaşlar. Acaba rüşte ermenin çeşitli yolları e, diye bize e, kanıksattırılan meseleler gibi mi? Öyle değil mi? Yani Allah Teala iste, isteklerinin yerine getirilmesi ile e, olabilecek bir şey olarak söylüyor. Şimdi <clears throat> e, İncil'de ne diyor? Diyor ki kapıyı çalın, açılacak. İsteyin, verilecek. Arayın, bulacaksınız. Şimdi hangi baba kendi e, çocuğu kendisinden e, balık ister, ona yılan verir? Hangisi, hangi